Sevgili gençler, hepinize merhaba. Bugün Workwin yayınlarının 6. sınıf matematik denemesini çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda verilen 9 adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı renge boyanacaktır. Buna göre boyanmayan kutudaki üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler, 2 üzeri 4 demek 16 demektir. 8'in karesi 64, 8'in birinci kuvveti 8, 16'nın birinci kuvveti 16, 2'nin üçüncü kuvveti 8, 4'ün kübü 64, 1'in 16. kuvveti 1, 2'nin 6. kuvveti 64 ve 4'ün karesi 16'dır. Şimdi biz bunları renkle boyamak istediğimizde aynı olanları aynı renge boyayacağız. O zaman burayı sarıya boyayalım. 16. Burayı da sarıya boyayacağız. 16. Burayı da sarıya boyadık. 16. Sonra mesela yeşil renk yapalım. 64 sayısı 64 sayısı aynı sayılar olduğu için bunları da yeşile boyadık. Peki en son 8'in birinci kuvvetiyle 2'nin 3. kuvveti denktir. O yüzden bunları da aynı kutuya boyadık. Elimizde kalan 1 üzeri 16, yani yanıt C seçeneği olmalı. İkinci soruya geçtik. Ne diyor ikinci soruda? Yukarıdaki tabelalarda köylere olan uzaklıkları yazmaktadır. Akif buradaki uzaklıklardan birini taban, birini üst yaparak üslü sayılar oluşturmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Akif'in oluşturduğu üslü ifade olamaz diyor. Yani arkadaşlar ne yapmasını istiyoruz burada? Birini taban yazacağız, birini üst yazacağız. O zaman eğer ben Kadıköy ile Karaköy'ü seçersem 3'ün karesi 9 yazabilirim. Ya da Kırköy ile Karaköy'ü seçersem 5'in karesi 25 yazabilirim. Hemen kontrol edelim. Bakın 9 yazabiliyorum. 16 yazabilir miyim? Evet. Bakırköy ile Karaköy'ü seçerim. 4'ün karesi yazarım. 16 olabilir. Peki Kadıköy ile Bakırköy'ü seçtiğimde 3'ün 4. kuvveti olarak yazabilirim. O da 81 olur. Evet. Ama 36'yı yazma şansımız yok. Üçüncü sorudayız gençler. Bir münazara turnuvasında 8 okul, her okulda 2 münazara takımı, her takımda 4 öğrenci vardır. Bu turnuvada toplam kaç öğrenci vardır diye sormuş. Şimdi toplamda 8 tane okulumuz var. Her okulda 2 tane takım var ve her takımda 4 öğrenci var çocuklar. O zaman 8 kere 2 16, 16 çarpı 4'ten 64 yapar. Peki şıklarımızdan hangisi 64'e eşit olabilir? 2'nin 6. kuvveti 64 demektir. O yüzden yanıtımız A seçeneğidir.
Burak ayın ilk 15 günü öğleden önce 4'er saat, öğleden sonra 5'er saat çalışmaktadır. Sonraki 10 gün ise öğleden önce 6'şer saat, öğleden sonra 2'şer saat çalışmaktadır. Buna göre Burak'ın 25 gün boyunca çalıştığı toplam süreyi veren işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler ilk 15 gün yani 15 çarpı öğleden önce 4 saat çalışıyor 4 artı öğleden sonra 5 saat çalışıyor 5 artı diyoruz. Geriye kalan 10 günde 10 çarpı öğleden önce 6 saat çalışacak 6 artı öğleden sonra 2 saat çalışacak. O zaman şu yukarıda yazdığım işlemi veren hangi seçeneğimiz var arkadaşlar? C seçeneğimiz var. Demek ki doğru yanıtımız C olmalı. Ne demiş? İşlem önceliğine dikkat edeceğiz çocuklar. İlk önce parantez içini yapalım. Burası 2 geldi. O zaman şöyle yazalım. 6 eksi 2 çarpı 2 artı 15 ile 0'ı çarparsan 0 yapar. 9'u 3'e bölersen de 3 gelir. O zaman 6'dan 4 çıkıp 3 topladığımızda sonucu ne buluruz arkadaşlar? 6'dan 4 çıktı 2. 2 ile 3'ü topladım. 5 mi geldi? Yani yanıtım D seçeneği olmalı. Mustafa amcanın dikdörtgen şeklindeki arsası ve arsanın içerisindeki evi ve bahçesi şekilde gösterilmiştir. Mustafa amcanın tüm arsasının alanını gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi çocuklar bu bölgeyi bulabilmek için 10 ile 18'i çarpmamız lazım. Kırmızı bölgeyi bulmak için ise 10 ile 12'yi çarpmamız lazım. Peki burada ortak çarpan parantezi kuralını kullanırsak 10 parantezinde 18 artı 12 işleminin sonucu bana tüm bölgenin alanını verir. O yüzden yanıtım D seçeneği olmalı. Evet gençler, 7. sorudayız. Üçgen bir rakam olmak üzere rakamları farklı 4 üçgen 5 0 4 basamak doğal sayısı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen yerine yazılabilecek rakamlar hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakın dikkat edeceğimiz yer rakamları farklı diyor. Yani biz ne yapmalıyız? 4 üçgen 5 0 bunun rakamlarını topladığımızda 3 ve 3'ün katı olmalı. 3 ve 3'ün katı olacak. O zaman ne yazabiliriz? 3 yazabiliriz. 4, 7, 12, 6 yazabiliriz. 15, 9 yazabiliriz. 4, 13, 18. Yani yazabileceğimiz C şıkkındadır arkadaşlar. Yanıt C seçeneği. Yukarıdaki eşitliğin sağlanması için karelerin içlerine soldan sağa doğru sırasıyla hangi işlemler gelmelidir diyor. Deneyeceksiniz çocuklar. Şimdi ben burada mesela D seçeneğini deneyeyim. Eğer buraya artı koyarsam ne olur? Buraya da bölme koyarsam gençler Deniyorum şu an. Bölme koyduk ve buraya da çarpma koyduk. Hadi işlemi yapalım. 8'i 4'e böldüm 2. 16 ile 2'yi topladım. Pardon, 2 ile 2'yi çarptım. Kaç geldi? 4 geldi. O zaman 16 artı 4 20 gelir. D seçeneği olmaz. Peki C'yi deneyelim. Eğer ben buraya artı koyar, buraya çarpı koyar, buraya da eksi koyarsam oluyor mu işlem? 16 ile hocam 8'i topladım. 24 mü geldi arkadaşlar? 24 ile hatta dur pardon 8 kere 4, 8 kere 4 32, 16 topladık. Bu da olmaz. Bakın bu da vermiyor. Eğer ben buraya çarpı koyarsam hocam buraya çarpı işareti koydum. Buraya artı koydum ve buraya da en son bölü koydum. O zaman 16 ile 8'i çarptım. 128. 128'i 4'e böldüm. Pardon 4 topladım 132. 132'yi 2'ye böldüm. Bu seçenek de vermiyor. Peki bölme koyduğumuzda 16 bölü 8 artı 4 çarpı 2. Şimdi 16'yı 8'e böldüm 2. 2 ile 4 ile 2'yi çarptım 8. 8 ile 2'yi topladığım zaman 10 yapar. Yani yanıtım B seçeneği olmalı. 6A sınıfı okulunun sokağına yeşillendir projesini uygulamaktadır. Projeye katılan okullar aşağıdaki gibi sokağın 100 metrelik bölümünün bir tarafına başlangıç noktasını olan uzaklığı 2'nin doğal sayı kuvvetini, diğer tarafına 3'ün doğal sayı kuvvetine denk gelecek şekilde ağaçlar dikilecektir. Buna göre bu sokağa toplam kaç ağaç dikilir? Şimdi gençler 2'nin doğal sayı kuvvetleri diyor. Yani 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5. Devam ediyoruz. 2 üzeri 6. Bakın daha da ileriye gidemeyiz. Çünkü yolun tamamı 100 metre ise o zaman 2'nin en büyük kuvveti 2 üzeri 6 olabilir. Yani buraya toplamda ilk başlangıçta bir 7 tane ağaç dikerim. Sonra diyor ki diğer tarafından diyor. Yani bu mesela şöyle düşünün. Buradan 3'ün kuvvetleri olacak. 3'ün sıfırından buradan da 2'nin sıfırından başlayacağız. O zaman 3'ün sıfırıncı kuvveti artı 3'ün birinci kuvvetine koyarız. 3'ün ikinci kuvvetine koyarız. 3'ün 3'ü ve 3'ün 4'üne koyarız. Neden? 3'ün 4'ü çünkü 81 yapar en fazla. 3'ün 5. kuvvetine geçtiğinizde 243 yapar. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. 7 artı 5'ten toplamda bu sokağa 12 tane ağaç dikilmiş olur arkadaşlar. Evet, iki arkadaş kendi aralarında aşağıdaki gibi kulvarlarda yarışmaktadır. Kadir ve Murat yarışı bitirmelerine karşılarındaki işlemlerin sonucu kadar mesafe kalmıştır ve başlangıçtaki hızlarını değiştirmeden yarışı bitirmişlerdir. Buna göre yarış bittiğinde kim kaç metre önde olacaktır diyor. Şimdi buradaki işlemleri yaparsak 5'ten 3 çıktı 2. Yani Kadir'e bakın arkadaşlar, Kadir'i hesaplıyorum. 13 eksi 2 çarpı 2 artı 5. 13'ten 4 çıktığı zaman geriye ne kalır? 9. 9 ile 5'i toplarsak ne olur arkadaşlar? 14 olur. Yani Kadir ne olmuş arkadaşlar? 14 olmuş. Peki Murat'a bakalım. 6 kere 2 12. 15'i 3'e bölün arkadaşlar. 15'i 3'e bölün. Kaç geldi? 5 geldi. Ve 3 kere 0 0. Burası da ne olacak? 17 olacak. Peki Murat'a baktığımızda Murat 17. Şimdi soruyu tekrar hatırlatalım. Diyor ki Kadir ve Murat yarışı bitirmelerine karşılarındaki işlemlerin sonucu kadar mesafe kalmıştır. Arkadaşlar Kadir'in 14 metresi kalmış. Yani şöyle bir çizersek burada Kadir olmalı. Toplamda 14 kalacak. Murat da burada olacak gençler. O yüzden buradan da 17 olacak. Demek ki aralarındaki mesafe ne olacak? Kadir 3 metre önde olacak. Yanıtım C seçeneği. 11. sorudayız. Bir tane duba 90 santimmiş. Diyor ki arkadaşlar bu dubalar en üstteki hariç her biri 70 santimlik kısmı içeride kalacak şekilde geçirilmiştir diyor. Sayalım o zaman. 70, 140, 70 santimlik kısmı içeride kalacakmış. O zaman şöyle yapalım. 90 eksi 70 kaç gelir? 20 gelir değil mi arkadaşlar? O zaman sayalım. 20, 20, 20, 20 ve en sonki ne olacak arkadaşlar? Toplam hepsi gözüktüğü için 90 mı? Aslında şuraya en üstte 90 yazacağız. Diğerleri 20, 20 olacak. O zaman 90 artı 80'den kaç gelir? 170 gelir. Yanıtım B seçeneği olmalı. Hüseyin bir haftada çözdüğü soru sayısı 180, Fatih'in bir haftada çözdüğü soru sayısı 153'tür. Hüseyin'in çözdüğü soru sayısından Fatih'in çözdüğü soru sayısı çıkarıldığında elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünür? Arkadaşlar 180 eksi 153 nedir? Çıktığı zaman 27 mi? 27 kime kalansız bölünebilir? Tabii ki de 3'e kalansız bölünür. Yanıt B seçeneği olmalı. Çarpanlarından bazıları 2, 3, 4, 9 olan sayıyı tahmin etmek isteyen Kemal aşağıdakilerden hangisini seçerse doğru bir tahminde bulunur. Arkadaşlar 2, 3, 4, 9 olması için bu sayılara bölünebilmeli. Yani çarpanı bunlarsa o zaman bu sayılara bölünebilmeli. Biz bakarız. 2'ye hepsi bölünüyor mu? Evet. 2'ye hepsi bölündü. 3'e bölünüyor mu? Hemen kontrol edelim. Bakın 88 3'e bölünmez. Hemen kontrol ettim. 9 bölünür, bölünür, bölünür. Evet. 4'e bölünüyor mu arkadaşlar? 126 4'e bölünmez. O yüzden 4'e bölünmeye, 3'e bölünmeye gittik ve şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olmalı. Yani topladığımızda bakın 9 yapıyor. Denizli seçeneğimiz doğru cevaptır. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklinde bahçenin alanı 65 metrekaredir. Bu bahçenin kenar uzunluklarının 1 metreden büyük olduğu bilindiğine göre çevresi kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar ne olacak? 65'in çarpanları olacak değil mi? 1'e 65 olabilir normalde. 5'e 13 olabilir.
Ama bakın özellikle birden büyük dediği için biz bu çarpanları alamayız. Yani buraya 1, buraya 65 veremeyiz. O yüzden ben buraya 5 vereceğim. Buraya da 13 vereceğim. O zaman bir dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur? 5 ile 13 toplarım. Yani kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarparım gençler. O zaman yanıtımız ne gelir? 36 gelir. B seçeneğidir. Evet, son sorumuza geldik. Ne diyormuş bir inceleyelim. Bir iş yeri 25 çalışanını Eylül ayında yapacakları tatilleri belirlemek amacıyla 1'den 25'e kadar numara vermiştir. Kendisine verilen numaranın 2'nin katı olanlar pazartesi günü, 3'ün katı olanlar cuma günü, geriye kalanlar pazar günü tatil yapacaktır demiş. Buna göre bu iş yerinde Eylül ayı boyunca haftada 2 gün ve pazar günü tatil yapacak olan çalışan sayısı sırasıyla kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 2'nin katı olanlar pazartesi yapacakmış. O zaman yazalım bir 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ve 24. 3'ün katı olanlar 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 ve 24. Ve pazar gününe denk gelmesi gerekiyormuş. Tamam. Bu iş yerine bakıyorum. Eylül ayında yapacağı tatilime 1'den 25'e kadar. Buna göre bu iş yerinde Eylül ayı boyunca haftada 2 gün ve pazar günü tatil yapacak olan çalışanların sayısı sırasıyla kaçtır diyor. Geriye kalanlar pazar günü yapacakmış. Tamam, sayalım arkadaşlar. 1, 2, yani aynı sayıları saymayacağız değil mi? Şimdi şöyle bakalım. İlk önce ortak olanları bulalım. 2 gün tatil yapacakları bulalım. 24 numara ve 24 numara. Yani 24 aynı zamanda 18, sonra 12 ve sonra 6. Demek ki bakın bu 4 kişi hem 2'nin hem 3'ün katı olanlar, 2 ve 3'ün katı olanlar ne zaman yapacak? Haftada 2 gün tatil yapacak. O zaman 6, 12, 18 ve 24. Bunlar ne olacak? Haftada 2 gün. Demek ki haftada 2 gün tatil yapacaklar. 4 olması lazım. Eledik arkadaşlar. Şimdi sayalım. Bunlardan birer tanesini silelim. 24'ü sildik, 18'i sildik, 12'yi sildik ve 6'yı sildik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Arkadaşlar 16 kişi hafta içi günlerde tatil yapıyorsa 25'ten 16 çıktığı zaman 9 kişi ne yapmış olur? Hafta sonu tatil yapar. Yani pazar günü tatil yaparlar. O yüzden yanıtım A seçeneği olmalı.